Merhaba arkadaşlar, ErasmiosGamingTr'den herkese merhaba, ben Serdar. Bugün sizlerle süper parkura başlayacağız.
Evet, son oyuncudayız. Ve şimdi ben de başladım.
Evet, son arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Eren, yanımda Serdar var. Ve bugün sizlerle son oyuncudaki parkuru çekiyoruz.
Evet, doğru duydunuz. Arkadaşlar, video her iki kanalda da olacak. Bir benim kanalımda olacak, bir de Eren'in kanalında olacak.
Evet.
Yani onun
Onun görüşümde izlemek istiyorsanız Erasmios Gaming T R.
pro oyuncular.
Benim görüşümde izlemek istiyorsanız Pro Oyuncular.
Ben vallahi gidiyorum.
Ben arkandayım, tam arkandayım kanka.
Tabii can, aa tam arkamdaymış lan.
<laughs> Düştüm.
Aa!
Çünkü tam altındayım kanka.
Ben bitirdim.
Harbi mi?
Aa bak. Aa!
Belki başka bir
Ay başa çekti.
Bitirdim çünkü. Nasıl boşa çekti? Yere mi düştün?
Ay suyu vardı orada, suyu değdim, başı çekti.
Ha, suya değmeyeceksin kanka.
Oğlum zıplayacak yer yok.
Ben görürüm birazdan orayı, anlarım.
Aa dur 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 anladım. Şu tuşa basma, tuşa basma.
Neden?
Çünkü ona basarsan su... Aha yine de çekiyor.
Tuşa her zaman basmalısın. Yoksa saymıyor gittiğinde.
Sayıyor oğlum, geri çekiyor.
Geri çekmeyecek ki.
Çekiyor benim tuşa basmasam bile.
Parkura, parkur seçme yerine gönderecek.
Hala öyle be bekle. Hoppa! Kanka ben buradayım. Şimdi adrenalin patlaması yaşayacak.
Ne var?
Oha şurası nere?
Burası geçilmez lan.
Kanka şurası nere? Bak şurada da.
Başka parkur, lapis parkur, gideriz oraya.
üç, iki, bir. Hoppa! Geçtim!
Hadi geçemedim.
Hoppa! Ya ben geçemedim. Aga çok zor ama ya.
Yeni parkur zaten bu.
Ne?
Yeni parkur.
Oğlum kolay gibi geliyor ama hayvan gibi zor. Arkadaşlar son oyuncuda parkur yeri, yani kısaca itemin ismi tüy. Oraya basarak buralara gelebilirsiniz. Burası birinci parkur, ben yine o, o küçük su alanını geçtim. Şimdi zıplama vakti. Hoppa! Oh be geçtim. Oh!
Evet arkadaşlar.
<laughs> Ağlama.
Ben parkur, parkur kazmasından biriyim. <laughs>
Oğlum hadi gel hemen gel, seni bekliyorum.
Ben neredeyim biliyor musun? <laughs>
Baştasın, görüyorum seni. Hayır, başa çekti.
Ay geri çektim. Ağzıma sıçan parkur.
Hı.
Aa geçtim. Kanka bak buradan zıplar.
Geçtim. Bu su nasıl geçilecek?
Ha, neredesin?
Büyük su.
Bekle dur geliyorum. Ha dur geliyorum. Aa. <laughs> Ya dur geliyorum. Ana! Geldim. İzle.
Bekle.
Hayır. Hayır. Bak orada depara bak. Aşağıya doğru zıpla.
Ana son anda değdim ya.
Yapma be. Ben orayı iki kez geçtim ha. Ü- üçüncüsünde yandım. Hayır. Kanka yaşasın düşmedim.
Küçük su çok zor lan. Küçük su.
Ne?
Küçük su, büyük su çok zor.
Oğlum. Oğlum hayır hayır. Parkur kolay gözüküyor ama en sonu çok zor.
Aynen.
Yapılmıyor veyahut da şu, şurada bak mesela ben ilk girdiğimde şurada takıldım.
Ben durmadan takılıyorum buraya.
Bir de arkadaşlar çekiliş yapacağız dedik değil mi?
Evet, premium. Ama daha videoyu yüklemedim ben. İkisini birden yükleyeyim mi?
Yok yok bir tanesini de o da parkur olsun.
Hunger Games?
Parkur Hunger Games'i Hunger Games'i yükleme, Hunger Games'te yenilik.
Hunger Games?
Ya yenilelim boş ver ya, yeni yükleyelim.
Aynen ya.
Video videodur, adamlar ayrımcılık yapıyor. Videoda kazanamayınca eziklik yapıp videoyu yüklemiyor derler.
Aynen.
Yani biz öyle yapmayız. Direkt çektiğimiz videoyu koyarız. Ya bazen fazla küfür ediyoruz, o videoları koymayız o hariç.
Aynen. Biz öyle küfürcü bir, birileri değiliz.
Ben ama öyleyim.
Evet. Ben öyle değilim. Çok küfür etmiyorum.
Haydi bismillah. Aa, geçtim. Geçtim.
<laughs> Geçti lan.
Oh be, geçtim burayı da. Büyük kanka gel birlikte zıplayalım.
Tamam, birlikte zıplayalım kanka.
Hadi bekliyorum. Gel gel.
Evet.
Gel Moturbo. Gel. Arkadaşlar bu arada crack'te oynuyoruz şu an. Son oyuncu crack bir server olduğu için crack'te oynamamız lazım. Niye başa gidiyorsun abi? Sen niye başa gidiyorsun ya? Sen demedim sana başa gitmek. Yanında duracaksın.
<laughs> En başta yanıyorum lan.
Nerede? Oo herif reis ya.
Kanka ne haber kanka? <laughs>
İyi senden. <laughs> Kanka ben geçiyorum, bekleyemem ya. Ya ben bir kapıya bakayım ya, kapı çaldı. Kim o?
Kanka.
Hı.
Kanka bugün şey Türkçe öğretmenin arabasına bir balgam atmışım. <laughs>
Öğretmen mi geldi?
Öğretmen geldi. Öğretmenin yanında balgam attım. Öğretmen arabayı sürecek, ben balgamı tak diye bir attım. Camına attım bir de ya.
Öğretmen mi geldi?
Oha, öğretmen arabadayken attım balgamı.
Ama öğretmen geldi mi onu söyle.
Dışarı mı?
Ha, yanına.
Oğlum mal mısın? Disipline götürdü. <laughs> Bir hafta uzaklaş.
Ha, şimdi evine geldi mi?
Hayır.
Senin evine çok öğretmen geliyor değil mi?
Hayır.
Bir kere öğretmenin gelmiş.
Ha, özel ders öğretmeni lan o.
Ha. Tamam.
Kalk oraya düzgün. Hadi gel.
Neden özel ders alıyorsun?
Sana ne lan?
Söyle.
Sana ne? Hadi oğlum bak ben seni beklemekten burada kök bıraktım lan.
Hii, beyaz saçma olmuş.
Ben zıplıyorum aga, adamlar sıkılıyor. Ah be, ben de geçemedim.
Bence bu bölümü burada bitirelim, uzun olmaya başladı.
Boş ver, uzun olsun. Uzun olması iyidir. Ama adamları biraz sıkar.
Şu an bayağı.
Hayır! Kanka şurada düştü. Bir blokluk yer.
Abi öf, şu mikrofon ayarlarını falan çözemiyoruz.
Hayır!
Şimdi benim mikrofon kırıldı, tamam mı bir kere?
He?
Sonra tamir ettim kulağını. Yanlış kabloyu yanlış yere geçirmişim, orada şimdi rahatsız ediyor var ya.
Var vallahi mı?
Ha. Duyamıyorum zaten kulaklıktan. Cızırtılı geliyor.
He?
Kulaklığı kullanamıyorum direkt.
Aa, ne haber?
<laughs> Ne haber?
Oh ben de geldim. Kıçına gelmeye çalışıyorum. Zıplıyorum lan.
Allah.
Lan ben senin bloğuna geliyorum, sen kaçıyorsun.
Oğlum ya. Ben bu bölümü burada bitirsem mi?
Hayır sen bitirme. Oh ben geçtim. Geçtim. Oh ben zıplıyorum.
Yeter.
Vallahi beni ilgilendirmez. Aa! Zıplamadı.
İ- ilgilendirmezse böyle olur kanka.
Kanka seni beklemekten kök bıraktım ben orada ya. Köküme devam edeceğim ben orada.
Kanka beyaz saçın çıkmış. Eyvah.
Çüş.
<laughs> Anladın.
Kafamda zaten kafamda beyaz saç var. Nasıl beyaz saç çıkıyor?
İşte beyaz saç yeni çıkmış.
Yo, kaç, kaç aydır var.
<laughs> Abi seninle tanışmamız Cube World oynuyor musun sorusunda başladı.
Aynen. Cube World. Arkadaşlar Cube World'a başlamayacağız.
Başlamayacağız asla, çok sıktı.
Aga çok sıktı ya, ben ayrıca sildim oyunu.
Kanka bu arada Walkers oyunu ne?
Walkers bildiğiniz zombili. Ya The Wars biliyor musun The Wars?
Ha var mı?
Oyun, oyunun crack'i gibi bir şey.
Tamam yükleyelim, ben oynarız.
Oynarız tamam. Kanka Ender Pearl'ün var mı?
Video.
Bir kere Ender Pearl atacağım. Aa hadi hadi açtım. Aa! Oh be ben geçtim orayı.
Harbi mi?
He bak şimdi burada o bir yer var ya. Yine hayır yine orada takıldım ya.
Vallahi mı? Bence bitir bitirelim artık videoyu.
Ben hayır birinci bölüm bitecek öyle. Abucum. Bekle beni. Bekle beni, kıpırdama orada.
Tamam.
Ve hatta depara bağlan, depara. Bütün gücünle ileri zıpla. Hadi.
Keşke buradan geçebilsek. Hadi kanka. Hadi az kaldı.
Oh. Oğlum ben sana diyorum ya, bütün gücüne depara bağlan.
Düşüşünü gördüm, çok fenaydı.
Eyvallah sağ. Annemler geldi, bence de bir videoyu bitirek ya.
Annen geldi, niye bitiriyorsun ki?
Arkadaşlar diğer bölüm, bu bölümü söyleyeceğiz. Ee, sövmeden rahatsız oluyorsanız şimdiden o videoyu izlemeyin. Demedi demeyin sonra. Değil mi?
Küfür etmeyin yorumlarda.
Ya ikinci parkurda oynayalım yani. Hadi bay bay. Hadi.